Oha Hamdi Baba, bu gerçek olamaz.
Ben gerçek
Aa.
Oha! Hamdi Baba sen burada ne arıyorsun?
Ben Ömer'in aslında Ömer'in intikamını almaya geldim.
Ne?
Çay kahve yok mu? Birazcık ikram edin.
Ee, ne yapacağız?
Benim şekerli olsun.
Peki.
Hadi gideceğim.
E, Hamdi Baba senle konuşamadık. Ömer'den intikam almak için geldin de ne yapacağız şimdi?
Orası hiç belli olmaz Yuşa Efendi.
Ama çok iyi öldürürüm.
Ama artık işlerim var.
Peki madem görüşürüz, hadi Allah'a emanet ol.
Sen de.
Çilem ya, Antalya'ya maruz kalıyoruz. İyi ki biz iyileştik. Ömer'in intikamını herkes alıyor.
Oh, Emine hapishaneye düşüyor. Ben şimdi ne yapacağım? Hay senin Emine. Artık bunları öldürme zamanım geldi.
Of, bu kadar da yeter. Emine de hapishaneye iyi ki de düşmüş. Of, uykum geldi. Telefonu da bırakayım. Şimdi ben uyuyacağım. Saat de on iki uyuyayım.
Ben de uyuyacağım, uykum geldi.
Tamam.
Five hours.
Şimdi zamanı geldi.
Şimdi bu on yedi açayım sabah. Gebersinler.
Artık gidebilirim. Veya gitmeyeyim, saklanayım daha iyi olur. İzleyeceğim onları.
Of sabah.
Eve, eve yatmanın zamanı geldi artık. Hey! Burada!
Abi bunlar kim? O, onlar benim ailem. Siz Emine'yi öldürdünüz. Şimdi intikam almaya geldik. Öleceksiniz burada. Ömer sen nasıl hapisten çıktın?
Ben hapisten kaçtım, çıkmadım.
Ne? Oha. Ne? Asen üç rakibimiz oldu. Bunu yapabiliriz. Hadi. Ben gidiyorum çocuklar. Siz kendi aranızda halledin. Bay bay.
Tamam. Tamam ok.
Tamam baba.
Tamam baba, görüşürüz.
Bir kere vursak ölürsün. Hasan gel.
Bir, benim kardeşlerimin.
Tutuyorum şunu. İntikam al. Vur.
Aa!
Of çok kolaydı Hamdi baba.
Bir tek de öldü ya.
Emine ile.
Şimdi gidip doktorun yanına git, Hakikar'ın yanına gitme. Emine'nin kalbini getirdim. Şimdi baba uyanıyor. Kız uyansın. Pu kıt.
Oğlum.
Şimdi uyandırdık. Aa sen de yumuşadı artık iyi.
Ne oldu bana? Gel buraya Asen.
Yuş.
Gel artık dost olduk.
Emine kötüydü. Bizi bıçaklıyordu. Emine'yi bilerek öldürmek için onu tek bıraktık.
Evet. Emine'yi sizi öldürmek için çağırmıştım. Asen. Emine aslında benim karım değildi. O kız arkadaşımdı.
Hmm.
Oha! Oha! Koşun! Hamdi Baba haberlerde.
Hamdi baba.
Oha! Ölmüş.
Aa!
Bu akşam yirmisi.
Ölüyor bu kalkıyor ya.
Evet.
Bu ne?
Hamdi Baba da yeni barışmış.
Şurada.